Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demet Kılınç. Bugün sizlerle e, korku, anksiyete durumlarında, çok korktuğunuzda amigdala yani ilkel beynimizin bize verdiği o korku, anksiyete, e, üzüntü, çaresizlik gibi düşünce ve duygu durumlarında kolaylıkla uygulayabileceğiniz, beynimizi resetleyen, aslında e, amigdalaya yani her şeyin yolunda olduğunu, güvende olduğunu hatırlatan ve rahatlatan çok etkili bir nefes egzersizi yapacağız. Öncelikle bu nefes egzersizini arkadaşlar e, kimler yapamaz onlardan bahsedelim. Birincisi, eğer altı ay içerisinde herhangi bir ameliyat geçirdiyseniz, hamileyseniz ve epilepsi hastalığınız varsa bu nefes çalışmasını kesinlikle yapmayın. Onun haricindeki herkes panik atak, kaygı bozukluğu, korkular, öfkelendiğinizde, yani şu andayız ama işte düşünsel anlamda hep geçmişte üzüldüğünüz, korktuğunuz bir şey devamlı aklınıza geliyorsa veya diyelim ki bir hastalığınız var, bununla ilgili olarak bir ölüm korkusu olabilir veya işte bir röntgen çektirdiniz, M R çektirdiniz, bunun sonucunu alacaksınız ama acaba kötü çıkarsa diye, yarın ne yaparım, gelecekte ne olacak diye kaygılarınız varsa bunlarla ilgili olarak bu nefes egzersizini yapabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Ee, öncelikle bu nefes çalışmasını arkadaşlar ağızdan nefes alıp ağızdan vererek yapacağız. Aslında bu bir doğru nefes tekniği değildir. Altını çizerek söylemek istiyorum sizlere bunu. Ee, daha önceki videolarda zaten biliyorsunuz. Doğru nefes her daim yedi yirmi dört burundan alıp burundan verilen, yavaş nefes alıp yavaş verdiğimiz dakikadaki en az e, nefes sayısı olan nefes aslında doğru nefes, tamam mı? Ancak bu çalışmada tam tersi, doğru nefes almak için değil, aslında vücudumuzu, beynimizi, işte amigdalayı şaşırtacak, resetleyecek bir egzersiz yapacağız. Bunu da ağzımızdan nefes alıp vererek yapacağız. Aslında burada ne yapacağız? Vücudumuzu şaşırtacağız arkadaşlar. Şimdi bizim otonom sinir sistemimiz var. Otonom sinir sistemimizde de ilkel beynimizin aslında e, yönettiği e, böyle sempatik sinir sistemimiz var. Yani aslında bir stres olduğunda ilkel beynimiz bizi bir tehdit altında algıladığında hemen sempatik sinir sistemini harekete geçiriyor. Bu da ne yapıyor? Böbrek üstü bezlerden aslında kortizol yani stres hormonları salgılıyor ki biz o tehdit altındayken bir an önce ya savaşalım O durumla, o kişiyle mücadele edelim ya da tam tersi kaçalım o durumdan diye. Bu sempatik sinir sisteminin aslında işlevi, tamam mı? Biz burada sempatik sinir sistemini yükselteceğiz bu nefes egzersizinde. Ancak ne savaşacağız ne de kaçacağız. İşte bu durum aslında bizim vücudumuzu, beynimizi şaşırtacak. Bu durumda da aslında bizim beynimiz ne yapacak? Şaşırdığı için tabii otonom sinir sistemi ve amigdalanın işte amacı ne? Bizi hayatta tutmak. E bakacak ki biz ikisini de yapmıyoruz. Bu sefer diyecek ya bir saniye, galiba beden e, iyi değil. Yani stres altına girdi ama hiçbir tepki vermiyor. Bu sefer stres hormonları yerine nefes egzersizini yaptıktan sonra mutluluk hormonlarını salgılayacak. Tamam mı? Onun için e, bu nefes egzersizini panik atak, kaygı bozukluğu, anksiyete, korku durumlarının hepsini de rahatlıkla yapabilirsiniz. Öncelikle nasıl yapacağız onu anlatayım arkadaşlar. E, ister bağdaş kurarak oturun, ister benim gibi bir koltukta oturun. E, ancak bunu yaparken etrafınızda böyle olur ya belki düşersiniz falan, güvenli bir alan oluşturun, tamam mı? Sessiz bir yerde olun. Omurga dik olarak oturacağız. Ağzımızdan yirmi tane nefes alıp vereceğiz. iki saniyede bir. İlk yirmiyi böyle alacağız. İkinci yirmi nefesimizi bir saniye nefes alacağız, bir saniye nefes vereceğiz. Üçüncü yirmide de yarım saniyede nefes alacağız, yarım saniyede nefes vereceğiz. Yani ilk yirmide nefes aldım, iki saniyede nefes verdim. Bunları hiç beklemeden yapacağız, tamam mı? Direkt şu şekilde. İlk yirmi bu şekilde. İkinci yirmide de bir tık hızlanacağız diye. Göğüs bölgesine bu arada sadece nefes alacağız arkadaşlar. Üçüncü yirmide de daha da hızlanacağız. Biraz sizden efor sarf etmenizi istiyorum. Biraz daha çabayla, gayretle nefes almanızı istiyorum. Ve üçüncü yirmide daha da hızlanarak şekilde sırf göğüs bölgesine alacağız, tamam mı? Eğer hazırsanız şimdi benimle beraber hep beraber başlayalım, tamam mı? E, bu arada ha, bu nefes çalışması bittikten sonra ağzımızı kapatacağız. Normal burun nefesine döneceğiz ve dilimizi üst damağımıza yerleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Burası ateş noktası ve sağ ve sol beynimizi e, dengeliyor. Ve ellerimizi de amigdalanın olduğu yere, şu yani başımızın alt kısmına, boynumuzun, ensemizin biraz yukarısına ellerimizi de şu şekilde koyacağız oraya. Tamam, bittikten sonra gözlerimiz kapalı dinleneceğiz o kısımda. Bu arada bu nefes çalışmasını yaparken arkadaşlar hafif başınız dönebilir. Ee, yani vücut şaşıracak birden, ya ne oluyor diyebilir, yapmak istemeyebilir. Buna rağmen her ne olursa olsun düşünceye takılmadan, almadan ve vermeden önce beklemeden lütfen benimle beraber yapmaya devam edin. Çünkü sonucu gerçekten çok güzel olacak. Tamam.
Hazırsanız hep beraber başlıyoruz. Omurga dik olarak oturduk. Evet. Şimdi sadece göğüs bölgesini alıyoruz ve sert bir şekilde alıp sert bir şekilde eforla alıp eforla veriyoruz, tamam mı? Ve hiç beklemiyoruz ara ara. Başlıyoruz. Al beş, al altı, al yedi, al sekiz, al dokuz, al on, al on bir, al on iki, al on üç, al on dört, al on beş, al on altı, al on yedi, al on sekiz, al on dokuz, al yirmi. Şimdi biraz hızlanıyoruz. Al beş, al altı, al yedi, al sekiz, al dokuz, al on, al on bir, al on iki, al on üç, al on dört, al on beş, derin çek, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi hızlanıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, devam et, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve şimdi gözlerin kapalı, ağzını da kapatıyorsun, dilini ateş noktasına koy, ellerini amigdalanın olduğu yere koy, gözlerini kapat, nefesini küçültebilirsin ve normale çevirebilirsin. Ben güvendeyim, her şey yolunda. Ben güvendeyim, her şey yolunda. Bu olumlamayı istersen içinden tekrar edebilirsin. Ben güvendeyim, her şey yolunda. Güvendeyim, her şey yolunda. Ben güvendeyim, her şey yolunda. Ben güvendeyim, her şey yolunda. Evet arkadaşlar, isteyen gözlerini açabilir, isteyen burada biraz daha kalabilir. Şimdi aslında bir on beş yirmi saniye geçti nefesi bitireli. Sağlıklı ve normal bir insanın on beş yirmi saniyede aslında kendine geliyor olması lazım. Kendine geliyor olması demek ne demek? Yani o baş dönmeniz varsa onun gitmiş olması gerekiyor. İşte çarp, kalbiniz çok hızlı çarptıysa normale dönmesi gerekiyor. Ellerde, ayaklarda uyuşma varsa bunun da normale dönmesi gerekiyor. Bedende atmalar, titremeler varsa bunların da normale dönmüş olması gerekiyor.
Ee, ama eğer hemen normale dönmediyseniz şu an e, bunun için sakın endişelenmeyin. Çünkü çalıştığım birçok kişi de, yani yüzde doksanında diyebilirim, hemen dönemiyorlar. Bir iki dakika sonra normale dönebiliyorlar veya dört beş dakika sonra. Aslında bu da bize şunu gösteriyor: bedeninizde bir sağlık problemi olduğunu. Yani illaki bir hastalığınız var, tanısı konulmuş, ilaç kullanıyor olmanız da önemli değil. Kansızlık olabilir, bununla haberiniz olmayabilir, demir eksikliğiniz olabilir, bağışıklık sisteminiz düşük olabilir, bağırsaklarınızda problem olabilir, damarlarınız hafif tıkalı olabilir, işte migreniniz olabilir. Bunlarla ilgili veya başka hastalıklarınız da olabilir. Ve bunlar da birçok kişide olduğu için genelde biraz daha sonra kendine geliyor kişiler. Bu nefes çalışmasını arkadaşlar panik atak durumunda, korku durumunda, üzüntü durumunda, aslında zihninize negatif düşünce ve duygu geldiği zaman günde beş kere yaptığınız zaman üst üste değil aralıklarla, özellikle bu düşünceler geldiğinde yapabilirsiniz veya kendinize iki saatte bir, üç saatte bir bir alarm kurup yapabilirsiniz. Bunu yaptıkça mutluluk hormonları daha fazla salgılanmaya başlayacak. Zamanla tabii daha kolay yapabildiğinizi de göreceksiniz ve daha kolay da vücudunuzun kendine geldiğini de hissedeceksiniz. İşte üç dakikada eğer işte eliniz ayağınız titremesi, başınızın dönmesi geçiyorsa belki bu iki dakikayı bir dakikaya, işte otuz saniyeye inecek veya hepten yok olacak. Bunu zaten yaptıkça kendiniz daha iyi test edeceksiniz. Aslında ne oluyor? Şu şekilde, şimdi sempatik sistem ne oldu? Devreye girdi. Aslında biz burada oksijen ve karbondioksit dengesini dengesizleştirdik. Yani aslında çok fazla hızlı nefes aldığımız için aşırı derecede aslında oksijenlenmeden beden tam tersi oldu. Dediğim gibi böbrek üstü bezleri kortizol salgıladı, stres hormonu. Ama biz o durumda ne yaptık? O ana sadece şahitlik ettik, değil mi? Şu ana başlamadan önce muhtemelen e, kafanızda geçmişe ya da geleceğe ait düşünceler vardı. Ama nefes ne yaptı? Bizi, bütün farkındalığımızı bedenimize getirdi. Bu nefes tekniğinden sonra bütün farkındalık şimdiye geliyor aslında, ana geliyor. Yani biz de aslında şu anda gayet huzurluyuz, değil mi? Her şey yolunda. Ancak hep zihin geçmişe takıldığı için veya geleceği, yani yarını düşündüğü için aslında kaygılanıyor, anksiyete yapıyor. Onun için bunu dediğim gibi günde beş sefer yaparsanız çok güzel, sağlıklı ve mutlu olmanızı sağlayacak hormonların salgılandığını göreceksiniz.
Her daim arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Doğru nefes burundan alınıp burundan veriliyor. Ee, solunum organımız sadece burun. Bu ağızdan nefes çalışmasını sadece bu nefes tekniğinde uyguladık. Bu bir doğru bir şey olduğu için değil. E, sadece bedenimizi, beynimizi şaşırtmak için yaptık bunu. Onun için burnunuzdan nefes alıp vermeye devam edin arkadaşlar. Bir sonraki nefes çalışmasında görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, görüşürüz.